Arkadaşlar, bizim arı anayı kesmiş. Kestiydi daha doğrusu, biliyorduk da analar çıkıyor. Şimdi çok güzel sesler var burada. Dinleyelim. Karşılık bile veriyorlar. Heh. Bek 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 bek. Nerede? Buradan geliyor sesi. Bek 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 bek. Hay. Bek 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 bek. Bu kozanın içinden geliyor. Burada bir yerde bir koza daha var. Meme var. Onun içinden geliyor. Bu ana nerede? Bu memenin içinden geliyor bir ses. Bek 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 bek. Çok küçük oldukları için çiftlemeyin, daha yeni çıkmış. Biraz zor bulunuyorlar. Şu arada bir yerde. Bek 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 bek. He, burada bir meme var. Bunun içinden geliyor. Bu memeden bağırıyor. Neredesin be kızım? Bu arada anasız arı, dumanımız yok. Saat akşam 8. Bu kadar da maşallah sakin. Bir anayı görmek istiyorum dışarıdakini ama acaba öbür tarafa mı geçti? Bek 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 bek. Tamam fıstığım. Burada bir meme daha var. Onun içinde muhtemelen. Bu ses herhalde o memeden geliyor. Ama bir ana da dışarıda var. Onu bulamıyorum. Onu bir türlü bulamıyorum. O sesi bulamıyorum. Bek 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 bek. Burada bir yerde hemen karşılık veriyor. Bek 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 bek.
O ana da çıkmak üzere. Besliyorlar onu, dilini uzatmış. Ha, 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 buldum. Buldum umarım. Görebiliyorsunuzdur. Burada bak. Çıkmış yeni. Yeni bu memenin içindekileri tehdit ediyor. Çıkmayın. Öldürürüm. <laughs> Bu gece evet buldum sonunda. Buldum. Bu gece bu kovanın içinde büyük bir savaş çıkacak. Kim hayatta kalırsa kovanın hakimiyeti onun olacak. Fazla eziyet etmeyelim fıstıklarıma. Bayağı da uğraştık. Teşekkürler duyanlar.